Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve kovana hoş geldiniz. Bugün farklı bir bölümle beraberiz. Normalde haftalık tarot açılımları yapıyorduk biliyorsunuz. Sizlere sordum YouTube kanalımda videolarıma nasıl devam etmeliyim diye. Genel açılımlarla devam etmemi istediniz. O yüzden bu hafta kader eşiniz, hayat arkadaşınız, ruh ikiziniz, ikiz aleviniz nasıl birisi, hayatınızda nasıl bir etkisi olacak bunlardan bahsedeceğim. Bunun için özellikle daha öncesinde kanalda da yapmadığım Katina kartlarımı kullanarak sizlere cevaplar bulmaya çalışacağız. Hem Katina hem de kendi çıkarttığım deste olan Gölge Katina kartlarını kullanacağız arkadaşlar. Eğer hazırsanız başlayalım. Tek yapmanız gereken bir deste seçmek. Seçtiğiniz deste sizlerin kader eşiniz kim olduğunu, ikiz alevinizin kim olduğunu ve bu kişiyle neler yaşayacağınızı gösterecek. Bunun için sizlere yaklaşık bir on saniye vereceğim. Acele etmeyin. Sizi kendine en çok çeken desteği seçmenizi istiyorum. Ondan sonra başlayalım. Bu arada Gölge Katina Tarot benim kendi çıkarttığım bir deste. Fakat stoğu çabuk bitti. O yüzden şu anda satışta olduğunu e, düşünmüyorum. Satışta yok. Yayıncı firma tekrar bir baskı üretmedi. Dolayısıyla e, bunu birazcık kendim de çıkarttığım için <laughs> göstermek istedim ama e, arayıp bulamayabilirsiniz. Söylemek istedim. Sizleri daha fazla bekletmeden ilk olarak birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Eğer birinci desteği seçtiyseniz hayat arkadaşınız kim, ikiz aleviniz kim, bu kişiyle neler yaşayacaksınız şimdi öğreneceğiz. İlk çıkan kartımız Gölge Katina Tarot'taki kart, Sonsuzluk kartı. Sonsuzluk kartı tabii ki bizlere çok güzel bir mesaj veriyor bu noktada. Sonsuz bir beraberlik, birliktelik, devamında mutlu bir yaşam, sonsuz bağların kurulması gibi. Ama burada önemli olan Katina'nın bizlere ne mesaj vereceği hakkında. İlk olarak baktığımız zaman kartlarda Zara kartıyla açılış yapıyoruz. Bu arada Katina'yı anlamlarına göre ve hislerime göre yorumlamayı çok seviyorum. Özellikle Katina'yı hislerime göre yorumladığımda danışanlarımdan da çok güzel dönüşler alıyorum. Bunu söyleyeyim. O yüzden bazen anlamları farklı, e, yorumlarım farklı olabilir. E, bu konuda şüpheye düşmeyin arkadaşlar. Kartlara baktığımız zaman öncelikle bu burcunda ya da yükselen burcunda balık, yengeç, akrep veya boğa, oğlak, başak etkili olan bir kişiyi direkt e, buradan görüyorum ve güzel bir kartla çıktı. Sonsuzlukla başlamıştı. Çapa kartıyla devam ediyor. Bu da sonsuz bağların aslında çapalanmayı, hani birbirine bağlanmayı gösteren çok güzel bir işaret. Hayat arkadaşınız, ikiz aleviniz Boğa, Oğlak, Başak ya da Balık, Yengeç, Akrep etkili birisi olabilir. Eril bir karakter yansıdı burada. Özellikle dişil enerjiyseniz bu videoyu izleyen kişi olarak eril karakter olarak hayatınızda Boğa, Oğlak, Başak, Balık, Yengeç, Akrep etkili birisi olabilir. Ve biraz daha böyle buğday tenli, esmere yakın, yaşından olgun davranan aslında biraz böyle normal kilodan belki birazcık daha fazla kilolu, fiziksel yapısına çok önem göstermeyen ama zeki, hani böyle çok sporla ilgili değil ama zeki kesinlikle. Hayatında en azından birkaç kitap okumuş ya da iyi bir üniversite bitirmiş. Aynı zamanda eğitimini gerçekten güzel bir şekilde tamamlamış olan kişiyi görüyoruz. Öncelikle burada eğitimini tamamlamadıysa bile kartlar bize diyor ki bu kişi kendi hayatında bir şeyleri e, oluşturmuş, çabalamış, çaba sarf etmiş kendi hayatında bir şeylerin yerine oturabilmesi için, e, hayatında güzel bir gelecek kurabilmek için. Aa, bakın kartlar çok güzel gerçekten. Alyans kartıyla devam ediyoruz. Şimdi bunu diyebiliriz ki bu bahsettiğimiz kişiyle kesin bir evlilik yoluna giden ya da mutlu bir beraberliği sürdüreceğiniz, aynı çatı altında yuva kuracağınız e, mutlu bir birliktelik var. Fakat bu kişiye baktığım zaman bu kişiyle şu an aynı yerde gözükmüyorsunuz. Şimdi yelkenli kartı çıktı ama diğer kartlara da bakacağız tabii ki. Kartlar bizlere birazcık daha bu kişinin kendi hayat koşturması içerisinde olduğunu gösteriyor. Belki de tanışmamış olabileceğini gösteriyor. Fakat bu anlattıklarıma uygun hayatınızda birileri varsa o zaman başka. Fakat farklı bir şehirde olabilir. Şu an için birazcık daha hayat koşturması içerisinde olan bir kişiymiş gibi yansımış. Ee, söyleyeceklerim var biraz daha. Onlar birazcık daha garip. Eğer bu e, videoyu izleyen eril bir karakterse, yani erkekse ya da içinde eril bir enerji besliyorsa. Şimdi burada da baktığımız zaman ikizler, kova, terazi etkili olabilecek daha çok. E, dişil bir enerji görüyorum ve daha öncesinde baktığımda şimdi bu kişiyi tanıyor olabilir misiniz? Daha önce ayrılıp barışmış olabilir misiniz? Hissiyatı var. Şimdi eril bir enerjiyseniz ikizler, kova, terazi etkili birileriyle e, bir ikiz alev, e, ruh eşi, kader eşi olma ihtimaliniz yüksek. Ama burada birazcık toksik kartlar var. Daha öncesinde ayrılıp barışmış olduğunuz birisi olabilir. Geçmişte biraz daha yakınlaşmak isteyip yakınlaşamadığınız birisi olabilir. Burada birazcık toksiklik enerjisi var. Affedilmesi gereken konulardan bahsediyor kartlar. Affedilebilecek konulardan bahsediyor. Şimdi biz burada eril dişil diyoruz ama şimdi bu eril diye bahsettiğim e, Şahıs sizin ex partneriniz de olabilir bu arada. Onu da dikkate almak lazım. Aranızda böyle bir şey yaşandıysa şayet. Burada duygusal etkileri gösteren kartlar çok fazla. Şöyle genelinde bir toparlayacak olursak aslında eril dişi bir kenara bırakıp hayatınızda kader eşinizdeki kişiyle şu an için baktığımız zaman özellikle geçmişe dönük ee, tekrar söylüyorum, dişil enerjiyseniz tanışmamışsınız. Ama eril enerjiyseniz geçmişte tanışmış olma ihtimaliniz var. Fakat bütünsel olarak yorumlayacağım. Bu saatten sonrası birazcık daha ortak noktalar var çünkü. Kartlar bize diyor ki bu kişiyle ilk tanıştığınızda zaten toksik bir enerji e, olabilir. Toksiklik yayılabilir. Birazcık daha böyle aranızda olumsuzluklar gerçekleşebilir. Aşılması gereken engeller ortaya çıkabilir ki özellikle mesafeler ya da işte böyle birazcık daha kişinin kendi hayatıyla alakalı olan gidişatlar, bunlarla alakalı olan durumlar çok gösteriyor. Şimdi sizlere harf vereceğim arkadaşlar. Baktığımız zaman kartlar bizlere özellikle T harfi, E harfi, R harfi, Rize'nin R'si, Trabzon'un T'si, Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si, Adana'nın A'sı. Bu dört harften birisi olabilir kader eşinizde, ruh ikizinizde. Ve duygusal açıdan birbirinizi tamamlayacağınız, aslında dengeyi bulacağınız bir kişi olarak gözüküyor. Şimdi bazen ruh eşleri, kader eşleri bizlere şunu yansıtır. Hani deriz ki mutlu mesut yaşayacağımız, hayat boyu beraber böyle mutluluktan öleceğimiz <laughs> bir karakter olarak hep algılarız. Ama kartlar bizlere bunu göstermiyor. Diyor ki birbirinizden öğreneceğiniz dersler var. İlk olarak bir beraberlik kurmaya başladığınızda ortaya kıskançlıklar çıkabilir. Bir ayrıl barış durumu yaşanılabilir. Özellikle dişil enerji tarafından bir ayrılık yaşanabilir. İşte siz dişil enerjiyseniz sizin tarafınızdan, eril enerjiyseniz karşı taraftan ee, ya da işte L G B T İ bireyseniz artık nasıl tanımlıyorsanız onu da artık siz çözün, onu da ben söylemeyeyim. Ama bir taraftan bir taraf bir ayrılık yaşayacak. Hatta o kadar kesin bir ayrılıkmış gibi olacak ki bu, bu aslında sizi daha da çok birbirinize bağlayacak. Yani diyeceksiniz ki e, ya biz birbirimiz olmadan yapamıyoruz, bunu anladık. Aramızda mesafeler, o mesafeler var diyeceksiniz belki ya da aşılması e, zor engeller var diyeceksiniz. Ama en sonunda dönüp dolaşıp birbirinizi yine bulacaksınız. Çünkü çapa kartı vardı en başta zaten, bu da birbirinizden ayrılmanızın çok zor olacağını belirtiyor. Bunun haricinde baktığımız zaman biraz daha dominant bir etki görüyoruz. Karşı tarafın biraz dominant bir etkisini görebilirsiniz. İmparator kartı bizlere e, çok böyle aslında böyle dik başlı diğer kartlarla beraber ve dominant bir etkiyi gösteriyor. Şimdi kartlarda o kadar aşılması gereken engel ve affetme durumu fazla ki şöyle bir şey var.
Aranıza girecek olan bir üçüncü olay var ya da üçüncü bir kişi diyebiliriz belki. Şimdi bu kişi bir aldatma aldatılma olayıyla alakalı değil. Onu söyleyeyim. Bu daha çok aşılması gereken bir olayla ilgili bence. E, bir e, işte mesafe olabilir, ailevi olaylar olabilir, kariyer süreciyle bağlantılı şeyler olabilir gibi gibi. Fakat bakın engeller kesinlikle var. Bu engeller konusunda kartlar birbirinize karşı ya da sizin daha çok affedici rolünde olmanız gerektiğini gösteriyor. Bir şey var, böyle çok dört dörtlük değil ama ruh ikizinizi tanıyacaksınız. Ve dört dörtlük olmasa bile kartlar bize bu noktada diyor ki ileriye yönelik eğer bir şeylerin güçlü bir şekilde oluşmasını istiyorsanız bu kişiyle gerçekten biraz ee, böyle şey, hani o nasıl diyeyim, mesela şimdi Koç üzerinden örnek vereceğim. Koç burcu üzerinden örnek vereceğim. Koç burcu agresiftir birazcık, şeydir böyle. Her şeyi böyle alttan alamaz. Her şey istediği gibi olsun olur falan filan böyle. E, bunun tam tersi. Birazcık birazcık kendinizi dizginleyin diyor İlişkinin yolunda gidebilmesi için. Ondan sonrasında zaten partneriniz sizlere elinden gelen her şeyi yapacak. En son kartların mezar kartı ve anahtar kartıyla e, bitmesi çok efsanevi oldu bu arada. Çünkü sonsuz bir döngüyü gösteren kartlarımız vardı. Mezar kartı bazen bir bitişi simgeler ama genelinde baktığımız zaman şimdi tarottaki ölüm kartı gibi aslında. Ee, güçlü başlangıçları da simgeler e, bununla birlikte. O yüzden bu güçlü başlangıçları simgeleyen bir durumu özetliyor. Anahtar kartı ise hayatınızda aslında artık kadersel döngüde çözülecek olan sırları e, bu kişiyle beraber yaşayacağınız kadersel döngüleri tarif ediyor kısacası. Bakalım, Katina'nın enerjisi çok ağırdır bu arada. Umarım sizler için doğru düzgün bir şekilde yorumlayabilmişimdir kartlarımı. Geçelim diğer desteğe. Geldik bir diğer desteğe. Bakalım en üstteki kart hangisiymiş? Aşk kartı. Aşk kartı benim en sevdiğim kartlardan bir tanesi. Gölge Katina Tarot destesinde aslında hem çok güçlü bir aşkı temsil eden hem de dikkat edilmesi gereken bir e, durumu özetleyen kart. Güçlü duyguları, dizginlenemeyen duyguları, aynı zamanda birazcık da böyle kendi duygularımızın peşinden sürüklenip gittiğimiz, mantığımızı, beynimizi bir kenara <laughs> bıraktığımız e, birazcık da tehlikeli bir durum. O yüzden aşk kartı çok güzel bir kart ama çok da tutkulu bir kart. Dikkat edilmesi gereken bir durumu öncelikle özetliyor. Kader eşiniz kim? Nasıl bir şey yaşayacaksınız? Bu arada beni takip etmiyorsanız, abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlarınız çok önemli, e, beğenileriniz çok önemli. Yorumlarınızı yapın arkadaşlar ki daha çok ön plana çıkabilelim. Başkaları da bizi keşfetsin, değil mi? Ben bu destenin çok güçlü olduğunu hissediyorum. Bakın çok güçlü kartlarla açılış yaptık. Öncelikle baktığımız zaman kader eşiniz kim, nasıl biri, nasıl yaşayacak, nasıl bir şeyler yaşayacaksınız?
Çok zor bir karakter <laughs> olduğunu görüyorum öncelikle. Birazcık böyle şey manipülatif olduğunu hissettiriyor kartlar niyeyse ki. Şimdi burada baktığımız zaman balık, yengeç ya da akrep etkili olabilecek bir kişiyi görüyoruz öncelikle. Bu kişiyle alakalı kartlar bize diyor ki aslında siz zeki bir insansınız, manipüleye asla gelmezsiniz ama bu kişi size o kadar çok büyük bir güven verecek ki e, sizi kendine çok çabuk bağlayacak. Bakın aşk kartı çıkmıştı zaten. Devamında belliydi böyle bir şey olacağı. Abanos kartını gördüm mü ben oradan kaçarım, uzaklaşırım birazcık. O yüzden Katina'daki Abanos kartı bana biraz korku hissiyatı uyandırır. Şu anlamda güçlü hisler, böyle tutkulu hisler ve bir taraftan bir tarafın çok dik başlı olmasıyla alakalı. Dolayısıyla şimdi burada ilk aldığımız mesajda şu var. Ee, balık, yengeç, akrep etkili birileri olabilir. Fakat şimdi kartların devamında baktığımız zaman biz burada e, ikizler, kova, terazi e, olma ihtimali de olan bir kişiyi görüyoruz. Şimdi buradaki su elementi duygularla alakalı da olabilir. Katina biraz güçlü bir deste dediğim gibi. Bazen yorumlaması zor olabiliyor. Ama boğa, boğa, oğlak, başak etkisi olan birileri de e, olabilir. İşte gibi gibi. Burada söylemek istediğim şey, şimdi burada iki taraflı kartı çektiğim iki kart da çok güçlü çıktı bu arada. İki kişinin de inatçı olduğunu görüyorum. Biraz tartışmalı bir iletişim mi başlayacak acaba bu kişiyle? Ee, böyle şey hani en büyük aşklar nefretle başlar denilir ya. Ben bu kişinin niyeyse geçmişten olduğunu hissediyorum birazcık. İşte Afyon kartı da kendini gösterdi. Burada baktığım zaman duygular o kadar karmaşık ki. Kartlar bize şunu söylemek istiyor. Duygusal olarak çok böyle inişi çıkışlı bir durum içerisinde olduğunuz kişiyle alakalı ve Afyon kartı geçmiş bağlılıkları simgeleyen bir karttır birazcık. Aslında bağımlılık, yani tam anlamıyla Afyon kartı, ben bunu böyle üstüne basa basa seanslarımda da e, söylemeyi çok severim. İyice böyle idrak edilsin diye. Bağımlılık güzel bir şey değildir çünkü hani baktığımız zaman. O yüzden bağımlılık olarak gözüküyor. Bu kişiden aslında geçmişte belki de kurtulunması gereken ama baktığımız zaman duyguların o kadar yoğun bir şekilde kendini gösterip de bir türlü vazgeçemediğiniz, karşı tarafın da sizden vazgeçemediği bir kişi olarak yansımış. Hatta daha öncesinde böyle bir kişiyle alakalı olarak evliliğe giden yolla alakalı, beraber yaşamayla ilgili, böyle çok daha kadim bir gelecekle alakalı hayaller bile kurulmuş olabilir. Saf, masum duyguların ortaya çıkışıyla ilgili olarak kendisini kartlar gösteriyor. Bu kişi sizin daha öncesinde beraber olmak isteyip beraberliği sürdüremediğiniz bir şahısla alakalı. Bu arada harf vereceğim birazdan. İzlemeye devam edin. Şu an için harfler çok güçlü değil, yani o hissiyatı tam alamıyorum. Harfleri vereceğim ama.
Bu kişiyle beraber daha öncesinde burada geçmiş mesajlar çok fazla. O yüzden ben bu kişinin kesinlikle geçmişle ilgili olduğunu düşünüyorum. Hatta kartlarının şöyle bir bütüne baktığımız zaman Temmuz, e, Haziran Temmuz döngüsü içerisinde ilişki kurmuş olduğunuz kim varsa, Haziran Temmuz olabilir, Ekim Kasım olabilir bu arada. Haziran Temmuz veya Ekim Kasım döngüsü içerisinde güçlü bir bağ kurduğunuz, bu geçtiğimiz yıl olabilir, ondan önceki olabilir, birkaç sene önce olmuş olabilir. Tam olarak tarih vermek mümkün değil bu noktada kolektif olduğu için. Ama Haziran, Temmuz, Ekim, Kasım döngüsünde bir şeyler yaşadığınız birisiyle alakalı. Bu kişinin daha öncesinde ailesiyle tanışmış olabilirsiniz. Evine gitmiş olabilirsiniz. Bu kişi sizin evinize gelmiş olabilir, ailenizle, aile üyelerinden biriyle tanışmış olabilir gibi gibi. Böyle şey var geçmişe baktığımız zaman. Sanki hiç ayrılmayacakmışsınız ama e, hani bir şekilde ayrılmışsınız, yollarınız ayrılmış gibi. Kartlar çok güçlü. Siz bu kişiye aşıkmışsınız ya, çok seviyormuşsunuz. Bir şeyler olmuş, yollarınız ayrılmış, tekrar birlikte olacaksınız. Adında veya soy isminde bu arada R harfi var. Ee, Rize'nin R'si, S harfi var, Samsun'un S'si, K harfi var, Kastamonu'nun K'si ve diğer harflere baktığımız zaman ise daha çok böyle U, Ü olabilir. U, Ü, O, Ö. Bu harfler varmış gibi de hissettiriyor. Bakalım. Tabii ki harf konusunda çok takılmayın. Harf konusu için kolektif olduğu için biraz daha sonra bireysel açılımlarımda, bireysel seanslarımda emin olun ki çok daha net cevaplar <laughs> veriyorum. Kolektifte şu an birazcık zorlanıyorum. Kartlar bize diyor ki bu kişiyle bir yolunuz daha var. Gele- bu kişiden gelecek olan bir haber var. Mektup kartı bize bunu gösteriyor. Tekrar konuşmalarınız var ama bu çok yakın bir zamanda olmayabilir. Ama bu önümüzdeki altı aylık döngü içerisinde büyük ihtimalle karşı taraftan gelecek olan ya da atı-, sizin atacağınız adımlarla birlikte artık o sorunları, sıkıntıları, e, birazcık daha atlatacaksınız. Aa, yıldızlar kartı, yeni başlangıçlar yaşayacaksınız diyor. Yeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Daha öncesinde çözemediğiniz sorunları, e, çok açık ve net bir şekilde çözeceksiniz. Kartlar birbiriyle o kadar bağlantılı ki tüylerim diken diken oldu şu anda. Bulutlar kartı da bu ortadaki aslında, e, sisli durumun, hani dağılması gereken o bulutların, hani kısacası öyle söyleyeyim, ortadan dağılacağını, çok daha iyiye doğru giden bir sürecin artık, e, sizleri bulacağını gösteriyor. Konuşulacak şeyler var. Siz eski aşkınıza kavuşuyorsunuz ve kader eşiniz eski, eski aşklarınızdan birisi ve devam edecek olan, yarı yolda kalmış olan bir yolculuğunuz var gibi gözüküyor. E, fakat Bakın en son çıkan valide kartı. Aslında bu birazcık sizi temsil ediyor. Kart bize demek istiyor ki burada kendi kendinizi manipüle etmeyin ya da işte bu ilişki konusunda manipülatif davranmayın ya da kendinizi manipüle etmeyin. Burada birazcık dikkat edilmesi gereken şey içsel duygularla alakalı. Hani biraz daha böyle yaklaşımda temkinli olmak. Çünkü bir süreç var. Bu sürecin geçmişte olmaması adına biraz daha bir şeylerin yolunda gitmesi gerektiğine dair işaretler kendisini gösteriyor. Son olarak şunu söyleyeyim. Dediğim gibi geçmiş enerjisi çok fazla yansıdığı için kartlara geçmişten bir örnek verdim. Ama bu bir kolektif açılım. Bahsettiğim kişi hayatınıza daha önce hiç kimse girmediyse yeni birisi de olabilir. Bunu da ufak bir dipnot olarak eklemek istiyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım sizler için güzel bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımımız ne olsun yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Sevgiyle ve ışıkla kalın. Bay bay.